Varsa hayalet bir korsanla baş etmenin yalnızca tek bir yolu vardır. Çağının en ileri hayalet bulucu teknolojisi.
Hayalet bulmak için ihtiyacımız olan her şeyim var. Çünkü ailemden doğum günüm için almalarını istedim. Zaten sessiz kalmam için bana devamlı bir şeyler alırlar.
Hayatının en büyük kabusuyla tanışmaya hazır ol hayalet. Uluslararası Hayalet Kabusları dizisinde Jack Sauna da böyle söylüyor. Hı hı. Ginger, hayalet radarında ne var söylesene.
Bu tarafa doğru gelen bir şey var. Büyük sakal olmalı.
Tamam ama dikkatli olmalıyız. Jack ne zaman önünde bir hayalet olduğunu görse hemen arkasından mutlaka ama mutlaka bir şeyler olur. Aa! Aa!
Onu vurabildik mi?
Büyük sakal, bu gizemli evden hemen git, hemen. Ah! Ah!
Onu vurabildik mi?
Hayır, hiç sanmıyorum. Ah! Ah! Evet, hayalet.
Tamam, eşit olsun.
Büyük buluşma.
Pekala, hayalet kapanlarımızın altına birer tepsi limon yerleştirdim. Korsanımız ekşiyi sevdiği için onları yemeye çalıştığı anda onu yakalayacağız.
Bu mükemmel bir plan. Hiçbir hayalet bizi yenemez. Ay, büyük sakal, benim bilgisayara dokunduğumuz için üzgünüz. Biz gerçekten korsan değiliz. Anlıyorsun değil mi?
Korsan! Sen yukarı nişan al, ben aşağıya.
Ben her yere nişan alıyorum. <laughs>
Ben bu hayatımın en güzel gecesi. Çocuklar, burada neler oluyor böyle?
Büyük sakal geldi Tom. Bizi ele geçirecek. Onu yok etmeye çalıştık ama sanırım daha da kızdırdık.
Bilgisayarımı mahvetmişsiniz.
Biliyorum, zaten onu en çok kızdıran buydu.
Bu bizim suçumuz değil. Bizi kızgın bir hayalet korsanla bıraktınız.
Hayalet falan yok.
Sen bize hayaletten bahseden iki kişiden biriydin zaten.
Bu doğru Hank. Hayalet falan yok. Benle birlikte bu hikayeyi uydurduk. Böylece biz dışarıdayken bilgisayarına dokunamayacaktınız.
Ama eğer hayalet falan yoksa o zaman neden ampul patladı ve vazo neden kırıldı ve kayak niye düştü?
Ben ampulü bir sapanla kırdım ve ben de vazoyu düşürdü. Değil mi ben?
Beni rahat bırakın.
Ve ben de geçen hafta kayağı düşürmüştüm ve geri takarken sağlam takamamıştım. O yüzden günde 5 kere düşüyor zaten.
<gasps> Tom, ben gerçekten...
Çok rahatladım. Tıpkı uluslararası hayalet kabusları gibi hepsi sahteymiş.
Evet, onun gerçek bir hayalet olmamasına çok sevindim.
Evet, çünkü banyo aynasına yazdığınız o yazı gerçekten de çok korkunçtu.
Ne?
Banyonun nesindeki yazı dedin? Gizemli olmanıza sevindim mi? Bunu ben yazmadım.
Ha, bunu ben de yazmadım.
Çocuklar.
Kaçın!
<laughs> Denizin kanunları her zaman geçerlidir.